Arkadaşlar merhabalar, Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni ve güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün sizler için YouTube kanalınıza shorts videosu mu atmalısınız yoksa uzun videolar mı paylaşmalısınız? Hangisini paylaştığınızda daha çok gelir elde edersiniz? Bunu göstereceğim. Kanallarımızdan şöyle size örnekle bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar önce shorts videosuyla başlayalım. Gördüğünüz gibi bu shorts videomuz bizim tam üç yüz otuz bir bin kez izlenmiş. Bunun karşılığında yedi yüz sekiz tane abone kazanmışız. Tahmini gelir olarak da üç virgül kırk bir dolar para kazandırmış bize bu videomuz. Şu an YouTube aramalarında güzel bir yerdeymiş. yüzde seksen beş YouTube aramalarından geliyormuş bu videomuza seyirciler. Göz atma özelliklerinden yüzde beş geliyormuş. Search akışından da üç nokta sekiz. Diğerlerini söylemeye gerek yok. Evet arkadaşlar, şöyle aşağı doğru indiğimizde videomuzun kalan özelliklerini görmüş oldunuz. Genel itibariyle çok fazla bir gelir elde edemiyoruz, İzlenmemiz güzel olmasına rağmen. Şimdi gelelim bir de uzun videomuza. Ya uzundan kastım iki dakika otuz dört saniyelik bir video atmışız. Konumuz cep telefonundan YouTube kanala abone olanları görmeyle alakalıymış. Bu videomuz YouTube aramalarında çok iyi bir sırada. yüzde seksen bir gelen ziyaretçilerimiz YouTube aramalarından bizi buluyor. Görüntülenme sayısı Shorts'te üç yüz otuz birdi. Bunun iki yüz yirmi bin izlenme sayısı var. Gelire baktığımızda ise dehşet bir uçurum var. altmış sekiz virgül doksan bir dolar. üç kırk bir nerede? altmış sekiz dolar nerede? İkisi arasındaki uçurumu görüyorsunuz. Uzun videolar kazanç anlamında her zaman size daha çok kazandıracaktır. Shorts videosunun artısı nedir? Shorts'lerde hızlı bir şekilde kanalınız büyüyor. Bu da çok güzel bir artı ama gelir anlamında uzun videolar her zaman Shorts videolarından daha yüksek, daha karlı. Evet arkadaşlar, Shorts mü, uzun video mu, hangisi daha gelir kaynaklı, hangisi daha çok kazandırıyor? Sizlere bu iki video arasındaki farklarla göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı ise beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.